Ki bugün gönül isterdi kendi evimizde e, burada galibiyeti alsaydık. De burada galibiyeti alsaydık orada daha iyi bir avantajla giderdik ama nasip kısmettir, olmadı bugün. Çok şanssız iki tane gol yedik. Bugün kalecimize ben burada şanssız gol yedi. Çok iyi bir performans gösterdi bugüne kadar. Ben öncelikle hem futbolu, futbolcu kardeşlerime hem teknik heyetime hem de bizi bugün yalnız bırakmayan taraftarlarımıza, şehrimize sonsuz teşekkür ediyorum. Hiçbir şey bitmiş değildir. İnşallah bu takım deplasmana gitti, her maçı almıştır. Cuma günü de biz gideceğiz, o maçı da orada alıp koparıp geleceğiz. E tabii ki biliyorsunuz ki biz Perşembe günü maç yaptık. Cuma, cumartesi günü yoldaydık. Bir pazar günü bu takım burada dinlendi ve e, antrenman yaptı. Ve ondan dahi bile o takım gene bugün sahaya çıktı. En üstün performansı ortaya koydu. Hem rüzgarın azizliğine uğradı. İkinci golü yedik. E bir de şanssız, şans bugün bizden yana değildi ama ben inanıyorum bu takım en iyi şekilde bizi temsil edecek ve Cuma günü biz burada e, finali turlayıp buraya geleceğiz. Önümüzdeki Elazığ maçında inşallah gene tekrar evimize de bu, bu maçı burada oynayacağız. Ben inanıyorum kesinlikle bu takım çıkacaktır. Hiç kimse e, endişeye kapılmasın. Bu takım deplasmana girdiği her maçı da kazanmış. İnşallah da biz Aksaray'da tur atlayıp geleceğiz.